Evet, implant üzerine biraz daha konuşalım hocam. Çünkü e, gelen telefonlar var. Biraz daha detaylı anlatmanızı istiyorlar. Bilgi almak istiyorlar.
Yani implant bin dokuz yüz seksen beş, daha doğrusu yetmiş beşli yıllarda başladı da biz Türkiye'de seksen beşli yıllarda implanta başladık. Ee, önce herkesin kabul ettiği bir sistem değildi. Yani bu ağza düşer, dökülür, şu olur, bu olur gibi e, düşünceleri vardı. Ama yıllar geçtikçe implantın e, ne kadar uzun ömürlü bir şey olduğu ve insanları ne kadar sağlıklı bir şekilde hayatlarını devam ettirdiğini ve ne kadar büyük bir konfor verdiğini herkes gördü. Onun için de son yıllarda çok sıklıkla implant üzerine e, çalışmalar yapılıyor. Bu çok da doğru bir şey.
Hı hı.
E, ben yaklaşık yirmi üç senedir, yirmi dört senedir aynı hastalarımı takip etme şansına sahip bir hekimim. Bu çok büyük avantaj.
E tabii.
Yani yirmi sene önce, yirmi iki sene önce, on sekiz sene önce implant yapmışız ve bu hastalar halen benimle ilişki içerisindeler.
İşte aynı hastanın sizi yıllarca takip etmesi de sizin hekimliğinizin başarısı.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
O ayrı bir konu ama en önemlisi bizim yaptığımız şeyi hastanın memnuniyetle ve keyifle kullanıyor olması.
Hı hı.
Tabii burada implant tek başına bir enstrüman değil. İmplantı yapmak, implantın üzerine yapılan protez ve hastanın bakımı da çok önemli.
Evet.
Bu bakım implantın sonrası iyi ise o zaman çok uzun ömürlü. Ama iyi bakılmıyorsa, hani ben bir implant yaptırdım, her şey bitti, dişlerimi de yaptırdım, hayatım sonuna kadar ben rahatım. Ee, öyle değil olay. O zaman ne yapacak? İyi bakacak. Dişlerini fırçalayacak, rutin kontrole gelecek. Hani implantı yaptırıp da yirmi sene sonra gelmeyecek hekime.
Hmm.
Ya yaptırmışsa, böyle bir uygulama olmuşsa normal rutin kontrollerini gelecek, takip edecek. Aa, benim hiçbir derdim yoktu. yirmi sene sonra e, buradan iki tane implantımda problem oldu. E olur tabii. Çünkü hekim kontrolüne gitmezseniz bir yerinizde mutlaka bir şey çıkar.
Tabii kontrollerinizi yaptıracaksınız.
Yani şimdi bypass olan bir hastanın bypass'tan sonra kontrole gitmemesi diye bir şey düşünülebilir mi?
Tabii ki öyle bir şey mümkün değil.
Ama implant da aynı şey. Yani tabii yani hasta bunu rutin kontrolünde takip edecek.
Takip etmek gerekiyor. Hele hele böyle hastalıklar.
Takip ediyorsa, ha bir problem oluşuyorsa, varsa bile o zaman hekim ona müdahale eder. Ama yirmi sene sonra, yirmi iki sene sonra çıkıp karşısına geliyorsanız hekimin, ya bu implantımda problem var diye, o zaman orada e, hekimin bir günahı yok.
Evet. Evet. Aman Allah'ım. Bakar mısınız Ayvaz şefim ne kadar şık bir tabak hazırlıyor.
Hanımlar e, evde de şu servisi yapabilirsiniz. Kaşığı koydu, hemen ortasına bastırdı. Değil mi? Bir şekil.
Valla bazen o şikayetler geliyordu bana. İşte orada sizin aletleriniz, edevatlarınız yok şöyle yok böyle. Bakın burası ev mutfağına uyarlanmış bütün aletler. Bıçağım bile bakın hanımların kullandığı.
Yok her şey evet böyle... E...
Önemli olan sadece birazcık bazı şeylere dikkat edip yemeği severek yapmak. Ya da eşlerinizi seviyorsanız zaten düzgün yemek yaparsınız.
Eş, eşleri mutlu etmek değil mi?
Sevmiyorsanız kötü yemek yapın. Boş ver.
<laughs>
E, erkeğin kalbine giden yol nereden geçiyor biliyorsun.
Sevdiğiniz kişiye yemek yapmanız lazım.
Ay, çok güzel servisi var. Çok güzel sundu.
Elinize sağlık.
Hocam afiyet olsun.
Ayvaz şefim.
E, fırından çıkardık, tabağımıza servis yaptık.
Muhteşem.
Aslında hazırlanışı da çok basit. Hani çok uğraşı gerektiren, hepimizin hemen hemen bu baharatların hepsi evlerimizde mevcut hanımlar.
Tabii ki.
Yani sadece dışarıdan almamız gereken şey somon burada.
Bunu da şöyle e, kısaca bir şey vereyim püf noktasını. Somonu hani biraz fazla aldıktan sonra böyle istediğiniz gramajlarda yapıp şoklayabilirsiniz streçlere sarıp. Canınız istediği zaman bir saat önceden çıkartın şoktan. İstediğiniz zaman somon köfteniz elinizde olur. Yani bir kere hep uğraşayım onunla kim uğraşacak yerine.
Hmm.
Yani yapıp beş altı tane koyarsınız şokunuza. Böyle arada arada çıkartır. Hazır da yemeğiniz olmuş olur. Yani dondurulmuş köfteleri yiyorsunuz. Hepinizi biliyorum. Bari bunu siz kendiniz yapın da içine ne koyduğunuzu bilin.
Evet.
Tabii bir de çocuklar için çok faydalı değil mi?
Peki.
Tabii mesela bunu birazcık ince tutup hamburger ekmeğinin arasına koyup çocuklarınıza balık yedirirsiniz.
Tabii tabii.
Çünkü yani psikolojidir bu yemek. Al sana sağlıklı hamburger.
Hocam bir tadına bakın.
Bakacağım.
Ee, test edin.
Bakacağım, bakmaz mıyım?
Ee, bu arada annemin yemeği köşesi var. Ee, şimdi bir annemin yemeği köşesinde sizden
Şimdi önce Ayvaz Şef'in yemeğinin köşesini halledelim.
evet, onun tadına bakalım. Ee, sizden annenizin lezzeti, hani elinin lezzetiyle ilgili e, bir yaşadığınız anınızı rica edeceğiz.
Anlatalım.
Bakalım.
Memnuniyetle.
Nasıl?
Vallahi muhteşem.
Hı?
Elinize sağlık.
Hafif, bunu çocuklar da çok sever sevgili hanımlar.
Bakın bu ortamda bile yapılırken üstelik hem fırın çok sağlıklı, hem somon çok sağlıklı, hem içerisindeki yan enstrümanlar çok faydalı.
Ya.
İşte birkaç e, aparatla aslında değiştirebiliyoruz. Yani o nötr tat bir anda gitmiş sanki.
Tabii bunu, tabii bunu acı seviyorsa biraz pul biber
Tabii tabii de bundan
Çok lezzetli
ekle içine.
sonrası size kalmış.
olmuş.
Yani sarımsağını bol koyabilirsiniz, soğanını bol koyabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız.
Çok çok güzel olmuş. Şimdi aynı tarifi ben kendim yapacağım. Yapmaya deneyeceğim daha doğrusu.
Afiyet olsun hocam.
Sizin de bayağı böyle bir hani e, yemeğe karşı sevginiz var yapma hususunda.
E var, ben boğa burcuyum, yemek yemeyi severim.
Boğa burcusun.
<laughs> Boğa burçları severim.
İyi bir tüketici.
Siz şefim?
Aa, ben yemek yapacağım. Yengeç.
Yengeç. Aa, abim de yengeç ama hiç anlamıyorum.
Ah, benim de oğlum yengeç, aman ne kıskançtır o yengeçler. Allah'ım.
Evet.
Beğenmeseniz ölürdüm şimdi.
Doktor Bey, annemin e, yemeği köşesi için bize bir anınızı anlatmanızı istiyorum.
Anı
Onunla ilgili, lezzetiyle ilgili yaşamış olduğunuz bir anı.
öf, çok zor bir şey onu ama anlatacağız.
Galiba yayındayız.
Hı?
Yayındayız.
Yayındayız, yayında. <laughs>
Annemle, annemle ilgili e, yemek tarifi vermek aslında biraz zor. Neden? Çünkü benim annem Arnavut kökenliydi ve e, evet, Arnavutların mutfağı iyi olur.
Çok zengin mutfağı olur Arnavutların.
E, Arnavutlar iyi e, ve dürüst, düzgün yapıda insanlardır en azından benim tanıdığım.
Hamur işi çok olur sizde.
Hamur işi olur, börek olur ama e, bizde genelde daha çok sebze ağırlıklı yemek yenirdi. E, en fazla yenen şeylerde tabii o tarihlerde köfte falan yok, e, şey böyle somon yok. E, normal et köfte yapılırdı.
Hmm.
Onun kendine göre bir tarifi vardı. İşte danayla kuzuyu karıştırarak iki kere çektirir. Ondan sonra onun içine kimyonunu bol koyarak üstüne biraz kaşar rendeleyerek güzel bir köfte yapardı. Benim hatırımda kalan bir tanesi bu. Bir de tabii Arnavut olmaktan dolayı da güzel pırasa yapılırdı.
En lezzetli. Ha, pırasanın da çok faydaları var.
Evet, zeytinyağlı pırasa.
Lütfen çocuklarınıza hanımlar mutlaka ama mutlaka yedirin. Pırasa, e, karnabahar, e, ondan sonra brokoli, lahana, değil mi?
Brokoli.
Bunlar tüketilmesi gereken şeyler. E, enginar, kereviz.
Bizde pırasa mesela şeyle, onu diyecektim tam, kerevizle karıştırarak yapılırdı.
Evet. E,
Portakal suyu falan konarak içine.
portakal suyu. Aa, bu da çok ilginç.
Evet, porta...
Tarifi varsa alalım hemen.
Portak mesela rezene ve enginarın içerisine dilim portakal ve portakal suyu koyduğunuzda mükemmel bir tat olur.
Bir daha söyleyin.
Rezene, yani zeytinyağlı rezene yaparken veya enginar yaparken içerisine portakal dilimleri.
Ha.
Ama onu tabii olmazsa bir gün yaparız burada. Pişmeye yakın atacağız ki diri diri kalıyor. Ve onun vermiş olduğu aroma çok farklıdır yani.
Evet.
Bakın Osmanlı mutfağında e, çok fazla meyve kullanılır.
Evet.
Yani pilavlarda da meyve vardır.
Evet.
Tabii.
Mürdüm eriğinden tutun da işte portakala kadar, üzüme kadar, kayısıya kadar Osmanlı'nın öz mutfağında etlerin hepsinde meyve vardır mutlaka.
Kayısılar, portakal. Tarçın çok kullanılır kuzu yemeklerinde falan mesela.
Evet, bizim ailenin bir bacağı da Osmanlı olduğu için e, o portakallı, meyveli, sebzeli yemekleri annem çok fazla yapardı.
Hı hı.
E, benim çocukluğumdan kalan anılar annemle ilgili, yemekleriyle ilgili bu kadar.
Tatlılarda mesela e, meyveleri çok kullanırız. Reçellerde özellikle.
Evet.
E, mesela kabak tatlısı ben çok severim. Bir gün onu da yapalım burada. <laughs> Bilmiyorum. Burada öğrenmiş olayım yapmasını.
Kabak tatlısını en güzel şeyde yapıyorlar değil mi? Ee, Antakya'da.
Her yerde hocam. Orada biraz kireçte
Çok özel bir kabak tatlısı var ama.
Öyle
Evet,
yapılan çok
mi?
kireç.
güzel oluyor.
Antakya'da.
Tabii tabii.
Ee,
Ama o şey zor bir iş. Yani kireçte söğündürüyorsun falan. O kıtır kıtır şey lokum gibi olur. Üzerine bir de tahin sos olacak hocam. Şöyle kavrulmuş cevizle falan.
Evet. Tahini Antalyalılar yapıyor bolca. Onlar Antalya'da
Evet.
e bir gün onu da yapalım o zaman burada.
tahin.
Tabii yaparız.
Ha? Kireç bulalım. <laughs> Söndürelim onu.
Ben akşamdan gelirim. Kireçte bekletirim onları.
<laughs> Hay Allah ya. Peki tarçının faydalarından söz edelim. Ee, ara ara böyle programımızda e, bazı şeylerin faydalarını anlatacağız. Zengin kalsiyum, magnezyum, lif ve demir kaynağıdır.
Hanımlar e, tarçını çaya da mesela bu bir bardak çayı aldınız. Bir çubuk şeklinde onunla da karıştırabilirsiniz. Ben bazen yaparım onu hocam.
Ben hep yaparım.
Öyle mi?
Yalnız onu e, kırmaları gerekiyor
Çok faydalı.
Hı hı.
ki o içindeki lif kırıldıktan sonra daha çok iyi aroma veriyor. Hem de daha şey zenginleşiyor.
Tabii tabii kırın, bir tane uzun çubuk oluşturun. Mesela çay kaşığı yerine onu kullanın. Kan şekerini düşürücü etkisi saptanmıştır.
Doğru.
Diyabet haftasında çok önemli bir not.
Hatta onunla ilgili biz bir karışım hazırlayacaktık. Şeker hastalarının kan şekerini dengelemesi için bir macunumuz var. Onu da cumaya mı yapalım?
Evet, Cuma'ya beklesinler. Evet, onu mutlaka yapalım.
Her gün bir çorba kaşığı yediğinizde kan şekeriniz dengede kalıyor. Ve çok özel baharatlarla ama içerisinde yoğun yüzde elli tarçınla hazırlayacağız. Onu yediğinizde iştahınız kesilecek. Hem kilo verirken, e, rejim yaparken size destek olacak. Hem de kan şekeriniz dengede kalacak.
O zaman Cuma'ya e, ka- kağıt kalemlerinizi alın. E, Ayvaz şefim size bu tarifi verecek. E, kolesterolü düşürür, koli bakterilerinin vücuda yayılmasını önler. Soğuk algınlığı benim gibi grip ve nezleye iyi gelir. Üç gündür böyleyim, perişanım. <laughs> Yüzüme bile yansıyor. Mide rahatsızlıklarına iyi gelir, hazmı kolaylaştırır, kusma önleyici bir etkiye sahiptir. Ee, adet öncesi hanımların çok büyük rahatsızlığıdır bu. Gerginliklere de iyi gelir e, tarçın. Mutlaka e, hayatınızın bir parçası haline getirin bence. Bu kadar faydası var iken diyorum. Evet doktor bey.
Bizim mutfağımızda tarçın çok kullanılıyor ama.
Tabii tabii.
Çok var. Yani bakın bütün tatlılarda, pilavlarda, e, Osmanlı mutfağının kökünde tarçın o kadar çok kullanılır ki her şeyde neredeyse, yani kazan dibinden tutun da kabak tatlısına kadar, yok
Ben çok severim. Her şeyde vardır, evet.
Sütlü tatlıların hepsinde kullanılabilir
bütün sütlü tatlılar
Mis gibi kokuyor zaten
aslında.
tabii çok faydalıdır ve hazmet, hazım ettiği özelliği de olduğu için e, çok geniş kullanılmıştır.
ya. Çok güzel kokuyor. Evet.
E, tabii bu tatlar yeni yeni ortaya çıkıyor. İşte Ayvaz Şefim gibi böyle uyarılar.
Ve e, kuzu etinin bir kokusu vardır, hani herkes yiyemez.
Hı, onu da alalım.
Çok az sirke ve tarçınla beraber yemeği kavurduğunuzda o kuzunun kokusunu alır.
Aa, bir daha tekrar edelim. Bakın bu püf noktalarını her zaman bulamazsınız.
Yani şimdi şöyle, herkes
Ayvaz şefim bugün <laughs> formunda.
iyi, iyi günümdeyim.
Güzel tiyolar veriyor. Evet.
E, kuzu etinin vermiş olduğu kokuyu herkes kuzu eti yiyemez genelde. Hani o kokusundan rahatsız olunur.
Çok kokuyor derler. Ben rahatsız olmam mı?
Onu çok az üzüm sirkesiyle tarçınla beraber kavurursanız eğer o et de o kokuyu alıyor.
Hı hı.
Ve farklı bir aroma veriyor. Yani yemeyen insanlara bile ben çok yedirdim. Ben kuzu eti yemem, aman işte benim yemeğimi öyle yapma falan diyen insanlara sırf kuzu eti yedirdim ve sonradan söyledim.
Hı.
Herkes şok oldu. Yani tarçın Osmanlı mutfağının temel taşlarındaydı. Ee, şimdi yeni çeşniler çıktığı için çok kullanılmıyor. Yeni nesil, e, ben de kendim çok yaşlı gibi şey yapmayayım. Ee, yeni nesil şefler. Ama araştırırsanız eğer Osmanlı mutfağında çoğu yemeklerin içerisinde bol bol kullanılıyor.
Şerbetlerde.
Hele hele şerbetlerde. E, hocam aslında bir şey bu. E, kan şekeri diyoruz ama her şeye faydalı bir Allah'ın nimeti yani. Aslında biz hepsini kullanmamız gerekiyor.
Elbette bakın demin dediniz mesela lifli gıdalar. Şimdi elma dedim ben az evvel. Elmayı yerken üzerine tarçın ekerse çok daha faydalı.
Hem hazım sistemine faydalı, hem e, ağız florasına faydalı, hem hoş bir tadı var. E, bunu ikisini birleştirirse lifli gıdada olduğu için e, ağızdaki bütün bakteri e, ve yoğun kirliliği de bir ölçüde halletmiş olur.
Ve maya mantara da herhalde
Evet.
Tabii.
destek oluyor.
Ee, Sayın Doktorumuz diş hekimi Nihat Tanfer'e çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, çok şıksınız. Her zaman bekleriz. Sizi ağırlamaktan onur duyarız.
İnşallah. Bir dahaki, bir dahaki sefere çok daha rahat bir kıyafette geleceğim Ayvaz Şef'le yemek yapmaya.
Ay inşallah bekliyoruz her zaman için.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ayvaz şefime de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Lezzetli günler diliyorum. Dikkat edin kendinize, yedikleriniz düşmanınız olmasın.
Evet, ben ben de e, Cuma günü e, Ayvaz şefim madem bir şey söyledi, ben de hemen e, Cuma günü için size bir öneride bulunacağım. Balık pişirirken evde koku olmaması için ne yapmalısınız? E, onun sırrını vereceğim size. Şimdilik programı kapatıyoruz. Cuma günü görüşmek dileğiyle on bir otuzda bekleyin. Hoşça kalın.